Katil onu! Barikatlar katillere! Göreviniz 2 yıldır kayıp olan bir üniversite öğrencisini bulmak, faillerini yargılamak mı? Bir aileyi 24 saat altında kontrol altına alıp böyle karşısında durmak mı?
Evladı veren da bu onu bir kere suçu.
Vali! Uyuma! Gülistan'ı bul! Vali! Uyuma! Gülistan'ı bul! Bu aile 2 yıldır gelip size ben Adalet Bakanı'yla görüşmek istiyorum diye randevu talebinde bulunuyor mu, bulunmuyor mu? Adalet Bakanı buraya geliyor. Valinin özel kalemi Umut Karabulut. Başımızda ikinci işkur müdürü. Zaten bu olayda kimin ne olduğunu ben çözemedim. Soruyorum size. Zaynal Abarokov kimdir? Zaynal Abarokov kimdir? Siz onun için, benden kardeşimi alan adam için önüme barikat kuruyorsunuz.
Doğru söylemiş.
Zaynal Abarokov kimdir?
Çok varlı. Kimse bana bir şey yapamaz.
Kimdir Zaynal Abarokov?
Roy roy kıza meçer bu. Çat serevi. Çer kırın. Kırını derke kapamış kırına. Kuştunu ben nevalanına derke hari kırını seri. Roy roy mirini roy roy.
Yok mu senin kızın?
Dünyayı
Yok mu senin bacın? Yok mu senin annen sırıtıyorsun? Böyle yapıyorsun. Öldürüyorsunuz, gülüyorsunuz ya.
Sen kızını
Onu başarı zannediyorsunuz ya.
O da suçtur.
O başarı değildir ha.
O da suç.
O nedir biliyor musun?
Ha?
O acizliktir. O vicdansızlıktır. Sarayları olanlar, 2 yıldır ordusu olanlar kalkıp bu bana tek bir cevap veremiyorlar. Bana Gülistan Doku sorulmasın diyen Adalet Bakanı'na ben bu soruyu bizzat burada adliyenin önünde tekrar soruyorum. Gülistan Doku'dan sen sorumlusun. Faillerini yargılanmakta sen sorumlusun. Gülistan Doku nerede? Onu bulmakla mükellefsin.
Gülistan Doku'nun akıbeti hakkında doğru ve sağlıklı bilgi alıncaya kadar da bu işin peşini bırakmayacağız.